Gördüğünüz gibi durum malum. <laughs> Neyse sırada e, Eren versus Vekilliği var arkadaşlar. Bir kamera yerine bir gelsin. Heh. E, vekili kullandık az önce. Aynen sevgilim. Vekili e, yani vekille Eren yaptık. Ka- vekil kazandı. E, şimdi Eren versus Vekilliği. Şimdi Eren versus Ramazan Koçyiğit. E, Ramazan Koçyiğit'i de yenince e, Eren buraya adını yazdırmış olacak. Sonra vekille Ramazan Koçyiğit yapacak. Kazanan da şey neydi? Ee, kadın da buraya gelecek ama ikisi zaten yapınca beraber çıkıyor. Yani ikisi de eğer Ramazan Koçyiğit'i yenerse ikisi de kazanmış olacak. Çünkü ikisi hep dört dört beraber oluyor. Eren e, abone, e, toplam video, toplam izlenme, en çok videoda dört puan aldı. Vekille en eski, yaş, e, en çok like, bir de en eski de dört like, ay dört puan aldı. Yani eğer Eren ve yani ben ve Vekil Ramazan Koçyiğit alırsa kazanan e, kazanan Eren'le Vekil oluyor. Bir kişiye kazanabilir mi bilmiyorum ama ha, ikisi yapınca zaten beraber oluyor. Yani çok zor bir e, durum. E, neyse. Ama sıralamaları da yaparız zaten. Eren ve Vekil birinci, Eray üçüncü, e, dördüncü Furkan, beşinci Vahap, altıncı da Orhan. Aga be. Orhan sonuncu oldu lan. Oğlum üzüldüm lan. Arkadaşlar ışık var yani, o yüzden böyle gölge olabilir. Neyse sırada Eren versus Ramazan Koçyiğit. Bay bay.